Ben diyor size o kitabı diye apaçık bir şekilde gönderdim. Daha apaçık ne demek? Herkesin anlayacağı dilden gönderdim. Hangi dile tercüme edersen et, ortada zaten mana, Allah'ın dediği ortada. Ama adamlar diyor ki siz okumayın Kur'an'ı, mealinden falan okumayın. Allah size orada ne diyor onu anlamayın, önemli değil. Siz zaten anlamazsınız, anlayamazsınız diyor. Okumayın ki sizi daha güzel kandıralım. Allah'ın adına sizleri daha güzel kandıralım diyorlar.
Uyu uyu yat uyu.
Evet, zaten okul fişlerinde de öyle yazıyordu değil mi? Ali yat uyu, uyu uyu yat, kalk top oyna, bir daha yat uyu. 100 senedir yata yata uyuduk. Uyuyor uyuyor uyumaya hala devam ediyoruz maalesef. Keyfe, senin de zilin çaldı herhalde. Keyfe nasıl? Yehdiyallahu, Allah hidayet eder. Kavmen, bir kavme. Keferu, inkar ettiler. Ba'de imanihim, inanmalarından sonra, iman ettikten sonra inkar ettiler. Ve şehidu, şahit oldular. Enner rasule, peygamberlerin hakkun, hak olduğuna ve caehumul beyinatu, ve onlara apaçık delillerle geldiklerini gördükleri halde iman ettikten sonra tekrardan küfre döndüler. Bu geçmişteki milletlerden de bahsediyor. Ki başlarda koskoca peygamber var iken, koskoca Musa aleyhisselam var iken, tırstıkları, korktukları, asayla deniz ortadan ikiye yaran ve o asadan korkan o millet, adam kafasını aldı gitti şöyle bir Tur Dağı'na. Tur Dağı'na çıkar çıkmaz arkasına bir de yani kardeşini bıraktı. Harun aleyhisselam, o da peygamber. Başlarında Harun aleyhisselam gibi bir de peygamber olmasına rağmen ne yaptılar hemen? Dinden dönüverdiler değil mi? Öyle diyor ayet-i kerimede, açıklıyor burada. Ne yaptılar? Altından buzağı yaptılar değil mi? Saf altından. Namussuzlar o kadar çok zengin ki para çok, gani. Kum gibi adamlar altın madeni işletiyor sanki. Altından buzağı yapıyor kocaman. Yani inek, koca bir inek düşün ya. Altından bile. Ne kadar gelir ya öyle bir şey yani yaptığın zaman? En az 500 kilo gelir ya, bir ton gelir. Altın daha ağır yani, inek etinden ağır tabii canım. En az 2-3 ton gelir dediğin gibi. O kadar zenginlik, altından buzağı yapıyor ve ona tapıyorlar. Allah da öyle diyor. Mucizeleri görüyorsunuz. Gördüler. Şu anki insanlar göremiyor mu? Şu an bu bizim için de geçerli. Yani Kur'an ayetleri geçmişe yönelik olanları anlatınca geçmişte olanlar size hikaye olsun diye anlatmıyor. Ha bunlar sizin şu anda da yapacağınız, bundan sonra da yapacağınız şeyler diyor. Ayağınızı denk alın diyerekten anlatıyor Allah. Geçmişteki olanları. Geçmişte onlar o altı yedi. Şimdi de biz yiyoruz aynı altları. Peygamberin en büyük mucizesi ne? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın. En büyük mucizesi ne? Bu. Kur'an da Kur'an en büyük mucizesi. Peygamberin en büyük mucizesi Kur'an. Bu Kur'an hala var. Ve kıyamete kadar da onu koruyacak Allah. Öyle diyor. Ayetine sabit. Bu mucize ortadayken, bu Kur'an mucizesi ortadayken bugün Müslümanım diyenler her şeye tapıyor Allah'ın haricinde. Öyle mi?
Kimisi mala tapıyor, kimisi şana şöhrete tapıyor, kimisi avrata tapıyor, kimisi başka bir şeye tapıyor, tapıyor da tapıyor. Herkesin ayrı ayrı ilahı var. Allah için gelin bir işe dediğin zaman adam tırsıyor. Geçenlerde bir denk geldiydi bana. Bu ilk Filistin'deki Gazze'deki durumlar başladığı zaman, bu namussuz Yahudiler oraya saldırmaya başladığı zaman röportaj yapıyorlar böyle. Adam mikrofon uzatmış. İhtiyar bir tane İstanbul'da. İhtiyarın birine uzatmış. Dayı ne dersin bu konuda diyor. Vallahi diyor dayı bir de yemin ederekten elimde imkan olsa diyor giderim orada diyor Yahudiyle savaşırım çarpışırım ben diyor. Mikrofonu uzatan çocuk diyor ki ya dayı diyor biz diyor o organizasyonu yaptık 2 gün sonra gemi kalkıyor diyor. Seni de alalım mı diyor. Hemen dayı giderim çarpışırım şehit olurum falan diyen dayı var ya dayı. Ya diyor benim evde hastam var diyor ya şimdi benim onlara bakmam lazım ya diyor. Hay senin imanına tüküreyim ben.
Televizyonda izledin değil mi?
Ya gel, canlı canlı izledim, röportaj bu ya. Yani bu ne demek? İşte imanı bu kadar aslanım. Gerçeği gördüğün zaman hadi buyur dediğin zaman kaçacak yer arıyor adam ya. Ya bizim insanımız da böyle. Şu anki şu ülkede yaşayan %99'u Müslüman olan insanın Müslümanlığı böyle işte da. Zoru gördü mü kaçacak yer arar. Allah ne diyor? Canlarınızla mallarınızla Allah yolunda cihad edin, savaşın. Var mı bunu yapan? Yok. Neyse nerede kaldık ya? Yine ortalık karıştı. Evet yani diyor ki ayet-i kerimede 86. ayette yani gönderilen kitap ortada ve o peygamberlerin göstermiş olduğu mucizeler ortada olmasına rağmen iman ettikten sonra tekrardan küfre dönüyorsunuz diyor. Küfre dönüyorsunuz diyor. Vallahu muhakkak ki Allah diyor la yehdil kavmez zalimin. Zalim olan kavimleri, toplulukları hidayete erdirmez. Onları kurtuluşa erdirmez diyor arkasından da. Siz böyle yaparsanız sizin belanızı ben veririm diyor Allah bu ayet-i kerimede. Onların belasını verdi mi? Verdi. 20 tane peygamber göndermesine rağmen halleri ortada. Değil mi? Şu anki Yahudi milleti dünyadaki en zelil millet. Her ne kadar ellerinde güç kuvvet de olsa zelil bir millet, bir devletleri biliyor. Orada aşağıda bir terör devleti var ama o terör devletinin de ömrü yakın yani. Bacakları havaya dikilecek. Nasrettin Hoca'nın eşeği misali bacakları havaya dikilmesi yakın. Onun haricinde her yerde bölük pörçük vaziyette yaşıyor bunlar. Ve nüfusları da cıkkada bir nüfus dünya nüfusunun içinde. 8 milyar nüfusunun içinde 40-50 milyon bir nüfusu var. Zelil etmiş Allah onları. Bizi de zelil etti. Ümmeti Muhammed'in Müslümanım diyenler de Allah zelil etti. Ne zaman ki şu kitabı, şu Kur'an'ı aldı bu Müslümanım diyen ümmet, en başta biz dahil olmak üzere bu ülkede yaşayan Müslümanlar olarak bu Kur'an'ı aldık, koyduk bez torbanın içine, astık duvara, hadi sen orada dur, senin yerin orası dedik. Ne zaman bir cenaze ölü olursa oradan indirdik, bir Yasin okuduk. Onun haricinde Kur'an'ı oraya koyduk.
Ondan sonra Allah bizim de toplum olarak, ülke olarak, devlet olarak belamızı verdi. Koskoca Osmanlı'yı yıktı, yıkıldı. Niye yıkıldı? Osmanlı ilk başlardan neden yükseldi? Neden üç kıtaya birden yayıldı Osmanlı? Çünkü baş tacı etmişti Kur'an-ı Kerim'i. Anayasası Kur'an'dı, Allah'ın kanunlarıydı. Sonradan ne oldu? Sonradan işin yine şeyin içinde yine Yahudi var ha. Bu Osmanlı'nın yıkılışı da maalesef Yahudi'nin pisliğiyle oldu. O da ayrı bir mevzu. Kaçıncı Selim bilmiyorum da ikinci Selim falan olabilir herhalde. Onların zamanında bu İspanya'dan sürülen Yahudileri Osmanlı gemiler gönderdi, aldı. Nereye aldı biliyorsunuz mu? Selanik'e aldı. Selanik. Selanik'i bilirsiniz. Oradan gelen o Yahudiler oraya yerleştirdi ve o Selanik'e yerleştirdi. Yahudiler de devletin içine girdi. Devletin içine sızdı. 200 senede koskoca Osmanlı'yı çürüttü, yok etti. Yani Yahudi nereye girerse orayı kurutuyor. Hani derler ya çamaşır suyu, tuz ruhu, kezzap falan böyle bir yere attığın zaman nasıl bitkiyi nasıl kurutursa bu melun millet. Allah çünkü melun diyor o millete. Bu melun millet de bir yere giriyorsa girdiği yeri kurutuyor arkadaş. Osmanlı'nın içine girdi. Salak gibi biz kendi elimizden aldık merhametten. Ya Allah merhamet etmiyor ki o millete, o kavme, o topluluğa. Sen niye merhamet ediyorsun kardeşim? Allah o millete, o topluluğa melun demiş ya. Kıyamet kopana kadar da benim de, meleklerin de ve yeryüzünde ne kadar iman eden varsa demiş, hepsinin laneti onların üzerine olsun demiş Kur'an-ı Kerim'de. Ayetine sabit bu. Biz kalkmışız, Allah'ın lanet dediği bir milleti acımışız, içimize almışız. Alırsan içine aynı tuz ruhu gibi, kezzap gibi nasıl girdiği ortamı kurutursa, yok ederse Osmanlı'yı da kuruttu 200 senede. Bitti. Şu an zaten içimizde her yerde Yahudi. Ya bugün nereye şeyini sallasan, elini sallasan Yahudi'ye değer. Senin bütün ticari ve canlılık damarların ne varsa her biri onun elinde zaten. Adamların girmediği yer yok. Ha isimler de bir de Yahudi ismi de değil şimdi artık. Adı Ali Veli Selami. Girmiş içimize, her türlü namussuzluğu yapıyor. Onun girdiği yerden de zaten hayır çıkmıyor. Koskoca Osmanlı yedi bitirdi. Zaten Cumhuriyeti de çürüttüler resmen yani. Yine Yahudinin eseri. Yahudi bir yere giriyorsa girdiği yeri mahvediyor. Maalesef. Ha görüyoruz ortada da girdiği yerler de ortada ya. Gazze diye bir yer kalmadı ya. Orada insanların yaşadığı 2-3 milyon insanın yaşadığı yer her taraf moloz yığını çöl oldu ya. Adamlar girdiği yere lanet götürüyor ya. Melun olduğu için. Lanetli bir millet olduğu için. Evet. İşte Allah da diyor ki ben size mucizeler eşliğinde peygamberler gönderiyorum. Siz bu peygamberlerin mucizelerini de görmelerinize rağmen imandan sonra hala inkar ediyorsunuz diyor. Ben size hidayet etmem. Ben size kurtuluş vermem ne bu dünyada ne ahirette diyor Allah. Ya aynı şey burada sadece Yahudi için değil, geçerli değil. Sadece Yahudi'ye söylenmiş bir söz değil bu. Bu bugün Müslümanım diyen, Kur'an'a göre hayatını yaşamayan, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i ne diye gönderdi bize? Cenazelerde okuyun diye mi gönderdi? Yasa bu, yasa, yasa. Allah'ın yasası Kur'an-ı Kerim. Ne mevlüdü ya? Mevlüt hikaye ya.
Kur'an-ı Kerim Allah'ın yasası, Allah'ın kanunu. Allah bunu bize gönderdi bu kanunu ve ölene kadar bu kanunla yaşayın dedi bize. Kanun olarak gönderdi Cenab-ı Hak bize bu kitabı ve biz Allah'ın kitabını, kanununu hiçbir yerde uygulamıyoruz. Sadece Türkiye'de bir yerde uyguluyoruz. Uyguladığımız bir tek bir yer var. Neresi orası? Mezarlıkta. Evet, İslam hukukuna göre cenazelerimizi defnediyoruz. Geriye kalan hiçbir yerde yok. Evlilik hukukun İsveç hukuku, ticaret hukukun İtalyan hukuku, ceza hukukun Fransız ve Alman hukuku, bilmem ne hukuku, Birleşmiş Milletler yasası gibi bir yasa. Allah'ın yasası yok orada. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de 3 tane ayeti kerimede arka arkaya diyor. Allah'ın indirdiği kanunlarla diyor, bak kanunlarla hükmetmeyenler diyor. Yani Kur'an'la hükmetmeyenler diyor, zalimlerin ta kendileridir. Fasıkların ta kendileridir diyor. Ve en sonunda da diyor ki kafirlerin ta kendileridir. Kur'an'ın hükmüyle hükmedin diye Cenab-ı Hak bize bu kitabı gönderdi. Süs diye göndermedi. Cenazelerde okuyun diye bu kitap bize gönderilmedi. Ölüye gönderilmedi. Yasin'le ilgili de öyle diyorduk yani, anlattık. Hatta 2 tane Yasin ayeti geldi, açıkladıydık orada değil mi? Ölülere hitap etmiyor Yasin'de. Yaşayan ölülere. Canlı olan ölülere hitap ediyor. Bize hitap ediyor. Kitaba göre, Kur'an'a göre yaşayın diyor Allah. Ama lakin biz Müslümanlar da aynı geçmişteki o milletler ne halt yediyse aynı Yahudi'ye benzemişiz toplum olarak. Yahudi nasıl inkar ettiyse kendisine geleni, biz de işte Allah'ın mucizesi, peygamberin en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim. Öyle diyor. Kur'an peygambere gelen en büyük mucize. Bu mucize ortada değil mi kardeşim? Ortada. Ve kıyamete kadar da bu mucize Allah'ın yardımıyla dünyada durmayacak mı? Duracak. Onu ben koruyacağım diyor Allah. Bu mucize ortadayken sen bu mucizeye göre yaşıyor musun hayatını? Yok. Yaşamazsan Allah da diyor ki ben belanı veririm seni diyor. Hem bu dünyada veririm diyor, hem ahirette veririm. Biz de toplum olarak, Müslümanım diyen ümmet olarak biz belamızı bulmuşuz zaten. Yani bugün bu haldeysek bunun sebebi bu, başka bir şey değil. Hatayı Ahmet'te Mehmet'te yok efendim İsrail güçlüymüş, yok Amerika güçlüymüş, yok şu güçlüymüş. Onda bunda arama kardeşim. Sende iman yok, iman. Sen Allah'a layıkıyla iman etmemişsin. Sen Allah'ın sana indirmiş olduğu kitaba göre hayat yaşamıyorsun. Ondan sonra da Allah diyor ki benim indirdiğim kitaba göre sen hayatını yaşamazsan ben senin hem bu dünyada hem de ahirette belanı veririm diyor işte. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Yemin ediyor Allah bir de. Allah'a yemin olsun ki diyor Allah. Zalim bir kavme. Kendisine iman geldikten sonra, kendisine apaçık şeyler geldikten sonra, deliller geldikten sonra hala inkar edene diyor, ben diyor hidayet etmem. Ne bu dünyada ne de ahirette ona kurtuluş vermem diyor. Ve Allah da vermemiş işte bize. Yani bizim bu halde olmamızın tek sebebi bu.
Ne zaman ki kitaba dönersek, ne zaman ki Kur'an'a dönersek, ha o zaman düzeliriz. Yoksa böyle gidersek bu şekilde gideceğimiz yerde maalesef belli. Ülaike işte onlar cezauhum, onların cezası. Kimin cezası? Kendilerine apaçık kitap gelmiş. Aha bize de geldi. Kitap ortada. Bize diyor. Ya Yahudi'ye falan demiyor, yanlış anlamayın. Yahudi Yahudi gitti, tamam Yahudi bitti. Bize diyor. Müslümanın diyen ümmeti Muhammed'e diyor burada Allah. Yani size bu kitap geldiği halde siz bu kitabın gereğini yerine getirmezseniz diyor Cenab-ı Hak. Ülaike işte onlar cezahum, onların cezası, yani bizim cezamız. Enne aleyhim, onların üzerlerindedir. Aha dediğim aynen geldi bak, demin söylüyordum ya, ben hikaye okumuyorum. Allah diyor diyorum ya işte. Lanet Allahi, Allah'ın laneti. Allah'ın laneti. Allah lanet ediyor. Başka vel melaiketi ve meleklerin laneti. Sıraya bak geliyor. Van nasi ve insanların laneti. Ki burada insanlardan kastedilen iman etmiş olan insanlar. Ecmaîn hepsinin üzerinedir. Ne diyor? Benim indirdiğim kitaba göre siz amel etmezseniz, benim indirdiğim kitaba göre hüküm vermezseniz, benim indirdiğim kitaba göre, benim indirdiğim bu mucizeye göre eğer yaşamazsanız diyor, sizin belanızı veririm. Benim de meleklerin de iman etmiş ne kadar insan varsa onların da laneti onların üzerinedir diyor. Ayet ya ayet ha, başka bir şey değil. Ben ağzımdan bir şey söylüyorum ama sallamıyorum. Kitapta var diyorum. Bak, bak direkt geldi. Biraz önce söylemiş olduğum ayeti burada Cenab-ı Hak söylüyor. Lanetallahi vel melaiketi ve nasi ecmaîn. Allah'ın ve meleklerin ve dahi insanların laneti o insanların üzerinedir diyor. Maalesef Allah'ın laneti üzerimize olduğundan dolayı da biz ümmet olarak maalesef belimizi doğrultamıyoruz. Kıçı kırık, 3 kuruşluk, toplasan içindeki Yahudi sayısı 2 milyonu bile bulmayan bir terör devleti istediği gibi at oynatıyor. 2 milyar. Aradaki farka bak ya. Milyon katı fark var arada da. Müslüman olduğunu iddia eden ümmette gık yok, tık yok. Niye? Allah'ın laneti üzerimize de ondan. Allah lanet ediyor. Melekler lanet ediyor ve insanların da laneti üzerine olsun diyor. Biz Allah'ın lanetini almışız üzerimize. Bu laneti nasıl kaldırabiliriz? Ancak ve ancak Allah'ın kitabına uyarsak. Şu kitabın tamamını adam gibi iman edersek üzerimizden bu lanet kalkar. Yoksa biz bu dünyada da...